Koray Bey, e, Seda Hanım'la 3'e gelebilir misiniz?
Okan bir de dik çek bari. Serkan istemiyorsun.
Evet. Evet şimdi video.
Yürü tam tam kalsın şu an.
Kayıttayız evet.
Merhabalar Ece Hanım.
Merhaba.
Ee, Çok da güzel bir hareket için aslında buradayız.
Evet, çok güzel, mutlu bir gün için e, Altın Adımlar Derneği'nin e, başlatmış olduğu çok güzel bir e, yardım kampanyası. E, ihtiyacı olan sahiplere protez takılıyor ve e, bugün de üç tane pırlanta e, gibi arkadaşımızın protezlerine tanıklık ediyoruz. E, Diyorum, demeye devam edeceğim tabii ki. Yaşadıklarımdan da ölümün çaresi yok. Ama her şeyin çaresi önce Allah sonra e, işte bu tarz güzel dernekler, yardımsever, iyi insanlar sayesinde e, çözümlenebiliyor. Ne güzel. E, hayırlı olsun diyorum ben de size.
Teşekkür ederim sağ olun.
Güzel de bir döneme denk geldi aslında tam engeller haftasına girdiğimiz haftada böyle bir hareketin yapılması.
Evet, aynen öyle.
Sizlere de teşekkür ederiz özellikle
Ser- Serkan Bey'e
Sağ olsun.
bu derneği kurdunuz.
Eee kaldım.
Ne, ne güzel, çok güzel e, organizasyonlar yapıyorsunuz Serkan. İlk önce tebrik ediyorum ben de kendi adıma.
Çok teşekkür ederim. Şey,
Altın Adımlar Derneği çok güzel adımlar atmaya devam ediyor.
aynen öyle de devam ediyoruz. İşte elimizden geldiği kadar Almanya'dan e, bu buradaki insanlara bir, bir şekilde yardım şey yapıyoruz, ediyoruz işte.
E, kimler e, size ulaşabilir? Neye göre seçiyorsunuz?
E, durumları iyi olmayan, e, hiçbir şekilde proteze sahip olmamış ya da eskimiş protezi, a- misal 10 senelik protezine o öyle insanlara bir şekilde yenisini e, almasını şey yapıyoruz, sayıyoruz.
Onu da söyleyeyim çünkü sende de var.
Bende de var aynen. Bende de var. Ben de 2015'te e, oldum ampute. 2015'ten beri şükür iyiyim yani.
As Aslında bir de ampute e, yani biz Serkan'la daha evvel konuştuğumuzda da aslında birçok insana da örnek olunması gerekiyor.
Arkadaşım oldum.
Ne anlamda? İşte e, çok başarılı e, ampute milli takımımız var biliyorsun.
Aynen. Aynen.
E, evet bir tane bana e, Barış Telli değil başka ya o da çok başarılı.
Şampiyon olanlar. Barış Telli.
Şeyleri söyledi birçok atletik değil mi?
Ali bizim. Ali Ali vardı bizim e, Almanya'da. Olimpiyatlarda e, üçüncü oldu.
Üçüncü oldu yani düşünün.
Büyük bir başarı.
Uzun e, Atlamada.
Bir de uzun atlamadı.
Yani eve oturup kapanmak yerine e, hani e, başarılara imza atmak, işte ne bileyim hayata tekrar tutunmak çok önemli. Bunu da bu derneklerimiz, iyi insanlar sayesinde e, yapıldığını düşünüyorum. O yüzden canı gönülden ben kendi, kendi adıma tebrik ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Bu devamı da gelecektir elbette.
Devam var, evet. Bu şu, şu anda e, dördüncü tabak oldu. Daha da inşallah o- o- olacak yani.
Üç çocuk annesi.
Ben de ona gelecektim şimdi.
Ya üç çocuk annesi.
Biraz sizden dinleyelim. Nasıl oldu? Neler geçirdiniz? Şimdi nasıl hissediyorsunuz?
Ya şimdi çok şükür. İyiyim.
Protez ilk takımda ne hissettiniz peki?
Çok güzel, çok bir duygu, güzel bir duygu.
Alışabildiniz mi? Kullanabiliyor musunuz şu an?
Ha, alıştım biraz.
Biraz geri çeksen.
Hem de şöyle bir aç kapat bir görsünler şöyle.
Şey kapalı olabilir. Henüz daha şey aşamasında.
Daha bugün takıldı değil mi hocam?
Daha yeni takıldığı için
Evet.
Yeni takıldı.
Size anlattığım şeyleri bileğinizden yapın onları. Hı? Evet.
Çocuklar kaç yaşında?
En büyük bu kız. Biri 16 yaşında, biri 13 yaşında.
16, 13 diğeri?
Bu da 19'a girdi kız.
Ay maşallah. Peki tepkileri ne oldu? Çocukların tepkisi?
Vallahi çok üzülmüşler. Ben hiç haberim yok. Ben yoğun bağ- bağımdayken 20 gün kalmışım. 19-20 gün komada kalmışım.
Çok geçmiş olsun. Ama şimdi mesela görünce
Ben bir gün uyandım zan, bir gün uyudum uyandım zannediyorum. Bilmiyorum ondan sonra.
aslında tabii hepimiz engelli adayız ve hepimizin başına gelebilecek e, olaylar, e, hadiseler, kazalar.
Evet. Evet.
Peki şimdi bu protezi görünce çocukların tepkisi ne oldu?
Sevindiler.
Sevindiler mi?
Evet.
Daha yalnızca bir tane çocuğu gördü.
Daha diğerleri de evde görecek şimdi.
Diğerleri diğerleri görmedi.
onlara sürpriz olacak.
Görecekler.
Evet.
Evet.
Peki siz
Peki size gelelim.
Merhabalar, ben Elif. Şanlıurfa'dan ge- e, geliyorum. Altın Adımlar Derneği'ne çok teşekkür ederim. Başta Serkan Bey ve İshak Bey olmak üzere. Ee, bu mutlu günümüzde sizler de bizim yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Ee, Altın Adımlar'la bir arkadaş sayesinde İshak Bey'le tanıştık. Görüştük, ettik. Çok sağ olsunlar, yardımcı oldular. Ee, ben e, 13 yaşında trafik kazası geçirdim. Ee, 20 yıldır hemen hemen kullanıyorum. Ee, keşke SSK ve devlet bu konuda bize daha yardımcı olabilselerdi. Ee, ben hiç unutmam bir protezimi ben kredi çekip aldım.
yani bu konuda özel sigortalar da e, destek vermiyor.
Çok cüzi, çok cüzi miktar veriyor.
Çok cüzi, yeterli değil.
Şu an şu protezime benim SSK 3000 lira veriyor.
Normalde fiyatlar.
Ee, 70'ten üstü
Kat.
Ya.
kat.
Kullanılan malzemeye göre kat ve kat
Kat kat fazlası.
Yani.
değişiyor.
Aslında evet buna da bir çözüm bulunması lazım.
Evet.
Devletten de bu konuda hassasiyet isteyelim.
Ben bunu e, bütün arkadaşlarım adına söylüyorum. Bu konuda bize gerçekten destek versinler yani. SSK özellikle birazcık daha e, miktarını arttırabilirler.
İşte bu durum Almanya'da olmadığı için biz, bizim sağ olsunlar Almanya'daki bütün her şeyimizi ödüyorlar, karşılıyorlar.
Evet.
Bunu da burada öğrendiğim için ben de bir şekilde elimden geldiği kadar buradaki insanlarıma e, yardım etmeye çalışıyorum aynen.
İnşallah yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burada da inşallah aynı hassasiyet devam eder.
İnşallah.
Devletimize de burada se- seslenmiş olalım bu vasıtayla.
Evet, evet, evet.
Peki
Size geçmiş olsun diyelim.
Merhaba, ben Uğur Kalkan. Ee, 31 yaşındayım.
Hı hı.
Ee, 15 yaşında osteosarkom hastalığından dolayı bacağımı kaybettim kalçadan itibaren.
Hı hı.
9 senedir protez kullanmıyordum, kullanamıyordum. Ee, sağ olsun Serkan Bey'e bir arkadaş vasıtasıyla altın adımlara ulaştım. O da hayalimizi gerçekleştirmeye e, vesile oldu İshak Bey'le birlikte. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Peki takıldıktan sonra nasıl hissettiniz? Hayatına tekrar ayağa kalkmak, yürümek.
Yani çok farklı bir duygu gerçekten e, yani heyecandan e, bugün kahvaltı bile yapmadım. Yani o kadar heyecanlı ve mutluyum. E, umarım yürürüm de e, insanların vermiş olduğu desteği karşılıksız bırakmam yani inşallah.
kız arkadaşınız var mı?
Yok.
Yok ay- ama artık diyorsun.
İnşallah olur.
İnşallah.
Zamanı geldi.
<laughs> İnşallah nikahına geliriz bak.
İnşallah tabii ki.
Vallahi hep beraber.
Şimdiden sözünü aldı.
Çanakkale'de Çanakkale'de yaşıyorum beklerim.
Evet. Tamam ya çok uzak değil.
Ya
Yok gideriz.
Tabii her zaman hepinizi beklerim.
Peki Ece Hanım sizlere Serkan Bey size çok teşekkür ederiz.
biz teşekkür ederiz.
Böyle güzel bir projede bir arada olduğunuz için.
İnşallah devamını bekliyoruz Serkan Beyciğim.
İnşallah.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Destekleriniz için çok sağ olun.
Her zaman.
Bir detay alacağım.
Görüntü alacak arkadaşım.
Spor yapıyor musun?
Bu.
Evet.
Yapıyor musun?
Oturarak voleybol, bir basketbola da başladım. Yüzme, yüzmeye de başladım.
Ya ay helal olsun ya.
E ben ne yapıyorum bilmiyorum ki gördüm.
Seni gördüm sen o vücut çalışıyorsun.
Bak yetti.
Ya.
Hı? Yetti.
Ha senin telefonun ben oynamam lazım başka.
E, engel kalkmıyor.
Nasıl?
Vallahi.
Ne yapacağım?
İki. Çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Ece.
Ben de teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki doğdun.
Ay çok kibarsın. Çok teşekkür ederim. O zaman 18 yaşım için kutluyorum.
17 idi.
Aa, Evet 18'e girdim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Güzel oluyor. Ay çok da güzel yapmışsın.
Şunu,
Çok teşekkürler.
bunu şöyle bir Koray şunu. Şunu güzel.
Gece mi?